Türkiye Yüzyılı Konut Projesi kapsamında Niğde'ye yapılacak olan 2600 sosyal konut 240 ay vade imkanıyla dar gelirli vatandaşlara ev sahibi olma fırsatı sunuyor.
Niğde'de şu anda kira fiyatları Eylül ve Ağustos aylarına nazaran oldukça biraz düştü. Onun düşmesinin sebebi kış aylarına yaklaşması ve memlekette, Niğde'mizde bulunan Suriyelilerin ilimizi terk etmesi etkileyici oldu. Kiraları şu anda önceki aylara nazaran düşük. Kira konutları da fazla. Türkiye Yüzyılı Konut Projesi 500 bin konut için Niğde'mize 2604 konut ayrıldığını öğrenmiş bulunuyoruz. Bunların da yarısının ilimizin merkezine yapılacağını düşünerekten elbette <clears throat> kiraların Niğde'miz için rahatlatacağını, düşeceğini düşünüyoruz. Fiyatların, satış fiyatlarını da etkileyeceğini düşünüyoruz. Bu projenin bir an önce Niğde'mize dahil olması, projenin gerçekleşmesini Niğde olaraktan, Niğde halk olaraktan ve emlakçı olaraktan biz de çok istiyoruz. Tabii oldukça bu alt gelir grubundaki aileler için avantajdır. %10'u peşin, 240 ay vade. O da 20 yıla falan tekabül ediyor. Konutlar 1 artı 1 55 metrekare 1800 lira. 6150 TL ödeme. Çok uygun ve caziptir. Diğer bir tane de dairelerimizde 2200 metre, 65 metre olan da 2 milyon 200 TL.
Geliyor.
Evet, bu da çok uygun. Niğde'miz için herkesin ödeyebileceği bir konuttur. 80 metrelik olan konutlarda 2 milyon 650 TL. Bu da %10 peşin, 240 ay vade. Bunun maliyeti de 2 milyon 600 bin lira. Bu da Niğde'miz için gerçekten çok rahatlatır yani Niğde'de konut fiyatları ve kira fiyatlarını rahatlatacağını düşünüyoruz. <clears throat> Niğde'nin sosyal konut alanları %90 Efendi Bey Mahallesi, yeni yapılan kentsel dönüşüm ve TOKİ'ler olduğu bölgeye yapılacağını biliyoruz. Onlar da o alanda Toplu Konut İdaresi'nin orada arsaları var. Bana göre oraya yapılacaktır. Orası da en uygun ve en ideal bir yerdir. Ailenin gelir durumuna göre bu önceliklidir. 127 bin lira gelirini aşmaması lazım. Ailenin geliri, toplam geliri. O geliri aşmayan kişiler 10 Kasım ile 17 Aralık arasında E-Devlet üzerinden Toplu Konut İdaresi'nin, TOKİ'nin sitesinden müracaatlarını yapacaklar ve yılbaşından sonra da toplu konutun çekilişleri olacak. O çekilişten sonra da konutları çıktığı anda inşallah en kısa sürede 2027'nin başında konutlarına otururlar. Niğde'mizde huzurlu ve sağlıklı oturmalarını dileriz.
Kiradan kurtulalım. 10 sene 10 sene kira vereceğimiz 10 sene devlet öder. İsterse bir ev sahibi oluruz.
Beni şu anda ben onu karşılayamam. Benim hastam var, karşılayamam. İhtiyacı olan varsa hiç durmasın. Hemen kira öder gibi ödeyecek. Daha ne yapacak? Çok güzel bir şey.
Yani hem evim olduğu için hem de yani ödeme durumum olmadığı için.
Ben emekliyiz. Yani sadece beyim emekli. Ben bile emekli değilim. Ayda 5,5 milyon ben nereden vereyim yavrum?